Merhabalar. Bugün alabileceğiniz uygun fiyatlı mikrofon önerilerine bakacağız. Birinci sırada 30 liraya alabileceğiniz bir yaka mikrofonu bulunmakta. Çok ucuz ve bu sitede yüksek puan almış. Yeni başlayanlar için gayet iyi bir mikrofon olabilir. Almanızı öneririm. İkinci sırada 180 liraya alabileceğiniz BM800 mikrofonu bulunmakta. Bir set halinde satılıyor. Gayet uygun fiyatlı ve gerçekten yüksek puanlı bir mikrofon. Yeni başlayıp güzel işler yapmak isteyen kişilerin bu mikrofonu almasını öneriyorum. YouTube'da birçok incelemesini bulabilirsiniz. Üçüncü sırada 435 liraya alabileceğiniz BM300 mikrofonu var. Bunun da bir set halinde olması çok güzel. Bütçeniz varsa sizin için gayet iyi bir mikrofon. Rahatça kaliteli ses kaydı alabilirsiniz. Dördüncü sırada 700 liraya alabileceğiniz T669 mikrofonu bulunuyor. Bunu bizzat kendim test etme fırsatı buldum ve gerçekten kaliteli bir mikrofon. Yine bütçeniz varsa çok uzun zaman kullanabileceğiniz güzel bir mikrofon. Ve son sırada 2700 liralık fiyatıyla Rode marka mikrofon bulunuyor. Büyük YouTuber'ların da kullandığı mikrofonlardan birisi. Bütçeniz varsa bu mikrofonu almanızı kesinlikle tavsiye ederim. İnceleme videolarını internette rahatlıkla bulabilirsiniz. Çok kaliteli bir mikrofon olduğunu orada da göreceksiniz. Videoyu izleyip beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna tıklamayı ve bu tarz daha çok video istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün önerdiğim tüm mikrofonların linki açıklama kısmında mevcut. Oradan satın alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.